Merhaba Oyungezer ahalisi. Battlefield 3'lendiğimiz şu günlerde neden karşınıza içinde ork olan bir başka oyunla karşı çıkıyorum? Ay saçmaladım. <coughs> Kusuruma bakmayın. Birazcık nezle olmuşum. Çünkü yitip gitmesini istemediğim bazı şirin oyunlar var. Dungeon Defenders gibi. Orcs Must Die bugünkü oyunumuz. Orcs Must Die da onlardan biri. Çok güzel serbest bir firma tarafından indie bir yapılmış indie bir yapım. Yapısı Tower Defense oyunlarına benziyor ama son zamanlarda Sanctum'dan sonra özellikle moda olduğu gibi içinde dolaşıyorsunuz şeylerin. Korumanız gereken yer. Şu kapıyı tekme tokatlayanlar orklar, kapıdan daha geçmediler. Onları siz serbest bırakıyorsunuz. Portallardan geçerek daha kısa sürede ulaşabiliyorsunuz yerlere. Bu bölüm biraz ilerideki bölümlerden birisi. İki ayrı yerden girecekler bize. Yaptıkları da şu, nereyi kullanacakları şu anki şeyin maze'in durumuna göre de şu çizgiler belli ediyor. Bu geçit boyut kapısından geçip masum insancıklara saldırıyorlarmış. Hikaye o ya. Ne yapsalar beğenirsiniz vesaire. Şimdi ufaktan bunlara ben tuzağımı kurmaya başlayayım. Oyunun yapısını da size anlatayım. B'ye basıp hemen büyü kitabınızı açıyorsunuz. Burada en işe yarayan büyüler, daha doğrusu tuzaklar şu ana kadar şu kitapta olacak ilerleyen bölümlerde. Arrow Wall, ok duvarı. Ondan sonra şu kesinlikle Wind Belt silah olarak okçu. Şu yeni çıktı Spring Trap. Muhtemelen şunu alıp şu sağdaki asit çukuruna zodenek diye atmak için kullanılıyordur. Tar Pit bir işe yaramıyor. Yani yavaşlamasını sağlıyor sadece düşmanların. Hiç kullanmıyorum. Barricade'e de aslında gerek var. Ben bir tarafla uğraşırken diğer tarafı tutması için lazım olacak. Barricade'i koyalım şimdilik. Yakın dövüş silahını atalım. Şimdi ilk etapta kapıdan geçer geçmez hasar vermesi için şuraya bir parti koyalım.
They'll never see this coming.
Şuraya da gidelim. Üst kattan diğer kapıya aynı şeyi yapalım. Kafanız karıştıysa şu an şu karşı taraftaydık az önce. Şimdi buradayız.
Evet. Sonra tatlı niyetine yere Spike Trap koyuyoruz birkaç adet.
I like this one.
Ondan sonra yarım ekmek arası sucuklu Spike Trap.
This'll hurt.
Efendim, siz bir tarafta kapışacaksanız eğer diğer tarafa birkaç okçu yerleştirin.
Oh, it's yours. I saw it
Yanlış mı yerleştirdik ya? Duvara bakıyorsunuz. Neyse, karşıya bakmanız gerekiyordu ama olsun. Ben buraya geliyorum. Burayı biraz tutacağım. Wind Belt'le şimdilik tutacağım ve inşallah, ha tabii iki kapı aynı anda açılmayabilir. Evet, bizim tuttuğumuz değil, diğer tarafın kapısı açıldı. İyi, daha rahat tutarız. Space Marine! <laughs> Şaka tabii. Ya Space Marine demişken aklıma geldi arkadaş. Nedir bu orkların biz oyunlarda çektiği ya? Filmlerde yani Lord of the Rings haricinde bu kadar düşman değillerdi. Nedir abi ya? Bak bırakıyorum. Gerçi bana dalıyor bu. Dalmazsam bak bir şey anlatacağım. Arkadaşım, şiddetin toplumumuzdaki negatif etkilerini anlatmak istiyorum. Alo. Bana saldırıyor. Bak arkadaşlar. Evet. Orklar çok pis yaratıklarmış. Bunu anladık. Ya şey diyecektim. Nedir abi orklardan çektiğimiz yani adamlar yeşiller biraz çirkinler diye her oyunda ölmek ve düşman olmak zorundalar ya. İyi ki gerçek hayatta böyle bir şeyle karşılaşmıyoruz. Baby, sarkastik sosyal mesajımı da vereyim. Tamam, gerçek hayatta daha da korkunç bir ırkız insanoğlu. Bayağı işe yarıyor bu şey. Sağ wind belt'i göstereyim bak. Küp sağ tuşla tutup aha buradan sol ama sol tuşla toplu katliam yapıyorsunuz çünkü asit çukuruna atıyorsunuz arkadaşları.
That was fun!
Yes. Elik oldu arkadaş. Şimdi bir sonraki şeye kadar birazcık daha şu Spring Trap'i deneyelim. Çok komik bir şey olacağını tahmin ediyoruz. Bodon.
Just for you.
<laughs> Oradan geçen ilk partiyi. Güzel.
Nice. For pleasure.
Oyunu şu ana kadar oynadığım kadarıyla en büyük eksiği biraz fazla yavaş taktik şey yapmanızı sağlıyor. Her bölüm geçtiğinizde bir tane yeni bir alet, edevat veriliyor size. Kardeşim o kadar da embesil değiliz yani. Ver bölüm, her bölümde 3-4 yeni şey deneyelim. Çok zorlaşacak oyun böyle. Yani şu an hemen hemen bütün bölümlerden 5 yıldız ala ala gidiyorum. Hop hop hop, hemen gidelim diğer tarafa, bir şeyler bir şeyler. Şu wall tuzaklarımızı biraz daha fazlalaştıralım burada. Buraya da birkaç okçu. Muhtemelen diğer taraftan gelecekler artık ama
Ready to do your bidding. Give me a direction.
hemen böyle simetrik yaparak gitmek de tabii biraz taktikselliğini bozmuş oyunu. Gerçi bu benim kendi seçimim tabii. Simetrik çalışıyorum. Oraya kurduğumda ama yani haritada simetrik sağ üstte göreceğiniz üzere. Yapacak bir şey yok. O iki taraftan birden geliyorlar.
An ogre? That's a surprise. Since when do orcs and ogres work together?
Aha, onu ilk defa görüyorum. Bayağı sağlam bir abiymiş. O ağır gidiyor. Vay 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 vay. Evet, bayağı para bıraktı. Bence oyun dünyasındaki en iyi orklar kesinlikle World of Warcraft, Warcraft evrenindeki orklar. Yani çok en iyi derken hani tipleri falan filan aynı olabilir. Yine onlar da yeşil falan ama altı en sağlam doldurulmuş orklar. Benim çok hoşuma gitmişti. Warcraft 2'de bunlar nasıl şeytanlar tarafından tutsak edildiği için kötü yola düştüğünü, enchant edildiklerini görünce çok mantıklı gelmişti. Aslında çok onurlu bir ırk. Savaşçı, onurlu. Yani herkes her oyunda bir düşman olarak görmek o yüzden uyuz ediyor beni artık. Ha? Ha! Öbür tarafı yarmış geçmişler. Tek yapabileceğim bu. İyi yetiştim he. Haritadan gördüm.
Ölmedi mi sen?
Oh, yes!
Öldüm bence. Sağlık. Sağlık yok. Şimdi taktik. Aa, bunu yeni fark ettim. Spellbook'tan ne seçtiyseniz o. Oyun içinde değiştiremiyorsunuz spellbook seçiminizi. Mesela patlayıcı variller de katayım dedim işe içine de. Eyle olmuyormuş.
Oh, yeah! I'm comfortable with my decision. Good times. Good times.
Yıh yıh. Aha, öbür taraf açıldı bu sefer. İşte.
Ugh. Classic! Ooh, nice!
Bu sanki multi iyi gidermiş ya.
Nice!
Biraz daha zorlukla, biraz daha taktiksellikle. Dungeon Defenders var bir de yeni çıkan. Bu model o da ama o daha taktiksel, çok daha zengin. Biraz hatta fazla zengin, kafa karıştırıcı. PlayStation 3'te demosunu oynadım biraz. Çok keyif alamadım ama adım adım anlatılırsa bir tutorial'da muhtemelen keyifli olur ama nedense PlayStation 3'te oynadığım demoların çoğu yanıltıcı oluyor. Hani oyunun kalitesini gösteremeyecek kadar kısa yapıyorlar. 15-20 dakikalık bir sample sunuyor. Hiç bir şey anlaşılmıyor o yüzden. Ve evet, Orcs Must Die ilk 10 dakikasının da böylece sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Aha, bana bir şey olmuyormuş. Şöyle yapalım o zaman. Görüşmek üzere.
Ow! That hurts!
<laughs>